Şimdi bu aslında çok da kişiye göre hani değişen bir fark değil. Biraz biz mesela ortalama 3 hafta veya 4 hafta diye söylüyoruz. Bunun amacı nedir? Yani normalde yaptığımız ameliyattan dolayı ameliyat yerinin hani yeterince iyileşmesinden sonra biz dış parçayı takalım ve çalışmaya başlasın istiyoruz. Ama bazen özel durumlar oluyor. Mesela özellikle bizim yurt dışı hastalarımız falan oluyor. Yurt dışı hastalarımız geldiklerinde biz ameliyatlarını falan yaptığımızda çok uzun süre yani kalamayabiliyorlar. Dolayısıyla biz orada bazen süreyi 2 haftaya falan indirip gitmeden önce hani cihaz ayarlarını yapıp ondan sonra hastayı gönderiyoruz. Daha sonra kontrollerini falan çağırıyoruz. Yani bu biraz tabiri caizse hani hekimin yoğurt yiyişiyle, hastanın özel durumuyla da alakalı bir durum. Yoksa hani ameliyat yaptıktan bir gün sonra dahi siz aslında cihaz ayarlarını yapıp yani hastayı duyurabilirsiniz ama hani böyle bir riski almaya erken vakitte çok da gerek yok. Ameliyat yaralarının iyileşmesi bizim için biraz daha önemli bir durum.